You know, bazen yola çıkarsın, gideceğin yeri bilmeden. Yani sadece yürürsün. Ayaklarının altındaki taşların sertliği dışında hiçbir şey gerçek gelmez. Berlin'de öyle başladı. Bir adım da benim için. İlk adım atmaktan korkmadım ama sonraki adımlarımı hep düşündüm. Riskler aldım, kazanmayı düşündüğüm kadar kaybetmeyi de öğrendim. Zaman aktı, bir yıl geçti, 2024. Yani adını düşünmek bile garip geliyor şimdi. Yorgunum ama bu yorgunluk sadece fiziksel de değil. İnsanlar, onlara karşı yaklaştım ama o kadar da uzaklaştım. İlginç değil mi? Birine gülerken aynı anda mesafe hissetmek. Samimiyet, soğukluk, bazen ikisi aynı anda olabiliyor. Şans. Bu kelimeyi de çok düşündüm. Bana düşen miydi şans yoksa hep mi başkalarının da falan. Adalet mi sanırım? Hayatı terazide tartmak gereksiz. Bir şeyler değişti, ben de değiştim. Daha sade bir insan oldum belki veya daha karmaşık. Emin değilim. Geriye bakmak hepimiz yapıyoruz ama geçmiş bir anıdan öteye geçmiyor. Bunu anlamak biraz zaman alıyor. Şimdi buradayım. Neden burada olduğumu bilmiyorum ama buradayım. Ve belki de mesele budur.